İçeri giriyoruz, işimiz var.
Özlem Hanım,
Merhaba, nasılsınız?
Ha?
vaktiniz var mı hemen kısa?
2 dakika.
Evet.
Bir dakika, evet.
Geldik Bodrum'dan. Şimdi işte ağız bakımı, diş kontrolü, onları hallettik. Sonra bir yemek yiyip ondan sonra eve döneceğiz.
Oğlunuz biraz uzak duruyor, biraz yakın.
Oğlumuz biraz sevmiyor biliyorsunuz. Büyüdükçe evet, sadece beni geçti.
Evet, maşallah diyelim.
<laughs>
Sizi geçti, evet, sizi geçti.
Boyu geçti, evet.
Sıkıntı orada yani. Geçen yılların maalesef ki böyle baktığınız zaman maalesef ki demeyeyim de yani duygusal.
Manken olarak görür müyüz efendim podyumlarda?
Yok.
Yok. <laughs> Yok yok.
Ne yaptı böyle boy yani?
Yani o sporcu şimdi yelken kampına gidiyor. Orada profesyonel, nereden baksan yani bir 10 yıldır falan orada. Bu sene koçluk yapacak, öğretmenlik yapacak. O yüzden omuzlar oradan yani.
Maşallah. Onun dışında eğitim hayatı yani meslek olarak ne görüyor ileride yani şu an daha karar vermedim.
Daha karar vermedim.
Spor istiyor ama.
Yani olabilir.
Yani profesyonel sporcu olmak istiyor da ama tabii illaki bir meslekte seçecek yani.
Evet. Bir iki soru soralım mı ona? Hani ünlü bir annesi olması nasıl yani böyle dışarıdan baktığın zaman ekranda görünen
Ha?
Normal.
bir annen olması nasıl bir duygu? Yani nasıl geliyor?
Güzel bir duygu, normal.
Normal.
Yani.
Alıştım artık. Ben gözümü açtım onu gördüm. <laughs>
<laughs>
Ay aşkım benim. İyi huylu.
İyisiniz.
Beni hep gururlandıran bir çocuk. Çok da güzel bir karne aldı. Teşekkür aldı. O yüzden keyfimiz yerinde yani. Şimdi o kampa gidene kadar baş başa geçirmeye çalışıyoruz her dakikamızı.
Lisede mi şu anda yoksa üniversite, yani lisede?
Tabii lisede. Aynen lise 2'ye geçti. 3. Pardon.
Meslek olarak düşündüğü bir meslek var mı?
Yani değişiyor şu anda daha henüz.
Daha yok tam.
Biraz bir ileride restoran açacağım diyor. Sonra vazgeçiyor. Bakalım şu an tam o karar aşamasındayız.
Bazen armut dibine düşüyor. Ünlü ebeveynlerin çocukları da ünlü olma yolunda gidiyorlar. Oyuncu oluyorlar, şarkıcı oluyor.
Yani hiç öyle bir şey isteği yok ama ben inanılmaz derecede bir rol kabiliyeti olduğunu görüyorum.
Rol kaybı.
Yani çok böyle
Yok.
<laughs> Var da var. <laughs>
acayip iyi taklit yapıyor. Aşırı iyi yapıyor. Bakma böyle utanıyor ama istemiyor. Göz önünde olmayı sevmiyor yani.
Siz mesela ister misiniz mesela oyuncu olmasını ya da bu dünyanın işte magazin dünyasını?
Ya o ne isterse başımın tacı. Yeter ki istediği ve sevdiği işi yapsın. Ben çok şanslıyım. Ben sevdiğim işi yapıyorum. O yüzden sevdiği işi yapıyor olmak hayatta çok büyük bir şans. O ne istiyorsa biz de ebeveynler olarak destekliyoruz sonuna kadar.
Siz neler yapıyorsunuz? Yaz
Ben yazın çalışacağım. Şimdi ben de Bodrum'a gidiyorum. O kampa gidiyor. Ben Bodrum'a gidiyorum. Çekimler için İstanbul'a gidip gidip geleceğim. Ondan sonra yerleşik yerim Bodrum olacak. Bir bayram tatilinde bir hafta oradaydık. Şimdi gene işleri hallediyorum. Sonra tekrar gideceğim.
nasıl Bodrum efendim? Eski Bodrum.
Bodrum güzel, sakin. Özel hayatım her şey kontrol altında.
Siz Bodrumlu da sayılırsınız yani ailenizin yazlığı vardı.
Yaramazlık yok.
Yani yıllardır orada.
Ya aslında yazlık değildi de Akyarlar'da biz de her sene ev tutuyorduk.
Çocukluğunuz da orada geçmiş.
Aslında yazlığımız yoktu. Biraz uzaklaştık artık oradan. Çok uzak gelmeye başladı. Bir de çok kayıplar olmaya başladı. Çok eş dost vefat edince çok da tadı kalmadı açık söylemek gerekirse.
Ha.
Şimdi biraz daha böyle bir Türk taraflarındayım. <laughs> Evet.
Türkbükü demişken işte bu fiyatlar konuşuyor. Bir de eskiye vurgulayarak yani mesela neler değişti Bodrum'da, değişen nedir yani?
<laughs>
Fiyatlar mı sadece?
Pahalı, sadece pahalı diyebilirim ya. Ama hayat pahalı. Bodrum değil yani. Genel olarak hayat pahalı. O yüzden de tatil yapmak artık maalesef ki lüks Olmaya başladı yani.
Geçen Çeşme'de bazı ünlü isimler normal halk plajlarına gitmeye başlamışlar. Yani öyle bir dönem de oluyor.
Yani ben yıllarca Akyarlar'da biliyorsun teknelere bindim, halk teknesi dediler. Yani benim oradaki plajım zaten hep halk teknesiydi. Hani ben bunu bu şekilde ayırt etmeyi çok doğru bulmuyorum. Yani önemli olan güzel denizi olan bir kıyı, sahil.
Bir de son olarak
Hani gösterişten uzak bir hayat zaten benim her zaman tercih ettiğim bir şeydi yani. O yüzden ben hani biraz o konunun dışındayım.
Şevval Hanım bir açıklama yaptı. Bodrum'da sınıf farkı yok dedi.
Ha, evet, sınıf farkı yok dedi.
Çok gündem oldu yani. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Ya orada bir şey var biliyor musunuz, Türkbükü'nde bir köprü var ya, bir tarafı şey bir taraf böyle. Orada hep öyle söylerler aslında. Ama ben genel olarak yani yıllardır Bodrum'a giden bir tatilci olarak söyleyecek olursam her sene daha da pahalıyor. Yani ucuz değil tatil yapmak artık maalesef. Belli bir geliri olan insanlar, hele ki evi kiraysa maalesef ki bir de tatile gitmek gibi bir alternatifleri olmuyor. O yüzden hayat gerçekten zor. Sınıf farkı da maalesef var.
Var değil mi? Yani bunu görüyoruz.
Var
Yani o zaman Şevval Hanım doğruyu söylemedi.
yani. Yok öyle değil. Yani bu sadece Bodrum için geçerli değil. Türkiye'nin burada da var. Yani yok mu? İstanbul'da var, Ankara'da, İzmir'de, Doğu'da her yerde var sınıf farkı. Öyle bir şey yok. Ama Bodrum'da yerli halk da çok fazla olduğu için doğal olarak sınıf farkı ondan kastedilmiştir. Yani kışı çok yaşayan bir kitle var artık Bodrum'da doğal olarak. Emekliler özellikle daha çok gitmeye başladı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sizi öpüyorum.
Bir görüntü alalım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Güzel kızım bakar mısın?